Bu gördüğünüz bütün depo alanı yeni sisteme geçtiğimizde her bir bölümde elimdeki cihazda hangi bölümde hangi ürünün olduğunu görebileceğim.
Geçiş yapamadık. Geçişten sonra sayımını yapamadık. C R M program çalışmıyor. Ay bitti. Tamam mı? Şu an ikinci aya başlıyoruz.
Geçen seneyle karşılaştırmalı olarak biz ürün satışlarının yükselmesi, artmasını düşük şey yapıyoruz ya, raporluyoruz ya.
Yeni sisteme geçersek
Oğlum nereden bulacağım ben? Zaten Onun için
Çekeriz ya. Niye çekmiyoruz?
Burada da abi bu geçiş bu kadar zor olmaması lazım. Yani deneyelim, edelim, hata olsun, bilmem ne olsun. Anlıyorum senin tarafında zorluklar olacak ama olsun abi. De, yani stoğun dört milyon fazla vermesi ya da bir milyon eksik vermesinden bence daha iyidir. Şu anda zaten
Şuradan şuraya kadar değil, sipariş o kadar alırsınız.
Abi bak sana şöyle söyleyeyim. Çünkü bak sana hayır hayır hayır. Bak sana şöyle söyleyeyim. Siz olmazsanız burası yine olur. Ben olmazsam da bu saatten sonra burası yine olabilir. Şu gelinen noktada. Ama abi senede bir kere sinirlen, sinirleniyorum. Tam oraya bastım. Bu kadar şeye gerek yok.